Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Organize Sanayi Bölgesi birinci kısım yolunun ardından ikinci kısmında açılışını gerçekleştirdi. Bununla birlikte yaklaşık üç bin altı yüz metre uzunluğunda olan Organize Sanayi Bölgesi yeni İzmir yoluna direkt olarak bağlanabilecek.
Şehir içi trafiğini şey yapıyor, rahatlatıyor. Bizler için yani bunlar. Onun için böyle bir alternatif yolların yapılması çok çok mantıklı. Burada hastane var. Hastaneye ulaşım için daha kolaylık. Dediğim gibi organizeye kolaylık, Savaştepe istikametine her taraftan rahatlatıyor. Üstelik şehir için de rahatlatıyor. Yani o Gaziosmanpaşa tarafında insanlar orada okullar var. Okullar, çocuklar. Onun için yapılan hizmetten çok memnunum. Yapanların teşekkür ederim. Emeklerine sağlık.
Yani artık kaldırmıyor günümüz trafiği. Gerekli. Hani bu alternatif yollara ihtiyacımız çok fazla bugünlerde.
Başında oturuyorum. Buradan işime çok rahat gidip gelebileceğim yani. Güzel oldu yani.
İlerisi için tabii ki büyük bir yatırım, güzel bir yatırım. Şu e, mezbanın oradan gelen yol bağlandıktan sonra çok rahat ettik.
Valla akşam saatlerinde ve gündüz saatlerinde en az bir yarım saat kırk beş dakika trafikte geçiriyorsun. Rahatlatacağını düşünüyorum. Ee, bence şu an gayet güzel ama tam bittiğinde daha güzel olacağını düşünüyoruz. Başarılı bir proje. Emeği geçenlere çok teşekkür ederiz.